Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir börek tarifiyle geldim. Oklava ya da merdane kullanmadan dakikalar içerisinde açılabilen harika bir hamur. Yumuşacık dokusuyla ve lezzetiyle gün sofralarını özel günleri süsleyecek harika bir lezzet. Ve lafı daha fazla uzatmadan tarifime geçiyorum. Nasıl yapmışım bakalım, sizler de beğenecek misiniz? İyi seyirler dilerim. Yoğurma kabının içerisine bir su bardağı ılık suyumu alıyorum. Üzerine yine aynı bardak ölçüsüyle bir su bardağı ılık sütümü ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı kadar toz şeker, bir tatlı kaşığı da kuru mayamı ekliyorum. Ben bu tarifim için bir adet yumurta kullandım. Yumurtanın sarısını üzeri için ayırdım. Yumurta beyazını da ilave ettikten sonra şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Karıştırmış olduğum sıvı malzemelerin üzerine toplamda 4,5 su bardağı unumu ilave ederek güzel bir hamur olana kadar yoğurma işlemine devam edeceğim. Karıştırmış olduğum sıvı malzemelerim üzerine bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ettim. Ve unumu azar azar kontrollü bir şekilde ekleyerek yoğurma işlemine başlıyorum. Hamurum koyulaşana kadar spatula ile karıştırıyorum. Koyulaştıktan sonra kalan unumu ilave edip elimle güzel bir hamur olana kadar yoğurma işlemine devam ediyorum. Bu tür hamur işlerinde hamurumuz ne kadar güzel yoğrulursa o kadar güzel sonuçlar alırız. O yüzden hamurumuzu oldu bittiye getirmiyoruz. Çok güzel bir kıvam alana kadar yoğurma işlemine devam ediyoruz. Toparlamış olduğum hamuruma şöyle bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilavesi yapıyorum. Bu sıvı yağ hamurumuzun çok kolay bir şekilde elimizi bırakmasını ve de kolay toparlanmasını sağlayacaktır. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Gerçekten çok faydalı. Ve toparlamış olduğum hamurumu tezgahıma alıyorum. Tekrardan güzel bir hal alana kadar yoğurma işlemine devam ediyorum. Tabiri caizse hamurumuz sakız gibi bir hamur olana kadar yoğurma işlemine devam ediyoruz. Evet, hamurumu güzel bir şekilde yoğurdum ve hiç bekletme yapmadan göz kararı parçalar koparıp avuç içi büyüklüğünde bezeler oluşturuyorum. Toplamda ben 8 adet beze oluşturdum. Hazırlamış olduğum bezelerimi şöyle bir bastırıyorum. Çok az bir şekilde açıyorum. Açmış olduğum bezelerimi de eritmiş olduğum tereyağı sıvı yağ karışımında bekleteceğim arkadaşlar. Dolu dolu bir yemek kaşığı tereyağı, çeyrek çay bardağı da sıvı yağ ekledim. Güzelce karıştırdım. Ve hazırlamış olduğum yağın içerisine bezelerimi bu şekilde yerleştiriyorum.
Bezelerimin her tarafına gelmesini sağlıyorum yağın. Ve hazırlamış olduğum hamurumun üzerini güzelce kapatacağım hava almaması için. Oda sıcaklığında şöyle bir 10-15 dakika dinlenmeye bırakacağım. Hamurum dinlenirken ben de iç harcımı hazırlıyorum. Aşağı yukarı 300-350 gram kadar ıspanağımı ince ince doğradım. Güzelce yıkadım. Üzerine şöyle yemeklik doğramış olduğum bir orta boy kuru soğanımı ilave ediyorum. Baharat olarak bir tatlı kaşığı pul biber, yarım tatlı kaşığı tuz ve bir çay kaşığı karabiberim ilave ettim. Şöyle rendelemiş olduğum 100 gram kadar kaşar peynirim var. Onu da ilave ediyorum. Malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Ben bu böreğimi bu şekilde ıspanağımı kavurmadan yaptım arkadaşlar. Siz dilerseniz kavurarak da yapabilirsiniz. Güzelce karıştırmış olduğum malzemelerimi bir kenara alıyorum. Ve dinlenmiş olan hamurlarımı tezgahıma çıkarıp böreğimi açma işlemine başlıyorum. Hamurumdan bir tanesini tezgahıma alıyorum. Hamurumun kenarında biriken yağdan tezgahımı da yağlıyorum. Ve şekilde görmüş olduğunuz gibi hamurumun ortasından kenarlara doğru itekleyerek hamurumu açıyorum. Gerçekten çok basit, çok da eğlenceli, harika bir tarif oldu. Oklava ya da merdane kullanmadan dakikalar içerisinde açabileceğiniz harika bir börek tarifi oldu. Ne diyoruz? İnşallah dener ve daha güzellerini yaparsınız. Ben bu böreğimi ıspanaklı yaptım. Dilerseniz patatesli, peynirli, kıymalı olarak da deneyebilirsiniz. Evet, hamurumun kenarlarından çekiştirerek açabildiğim kadar açıyorum. Görüyorsunuz gerçekten zar gibi incecik oldu. Açmış olduğum hamurun üzerine hazırlamış olduğum iç harcımdan böyle gelişi güzel saçıyorum. Ben iç harcımı yufkamın her tarafına saçtım. Siz dilerseniz sadece uç kısmına da ekleyebilirsiniz. Ve hazırlamış olduğum böreğimi sarma işlemine geçiyorum. Böreğimin sarma işlemi için oklava kullanıyorum. Bu şekilde kenardan sarmaya başlıyorum. Böreğimi sararken oklavamı kendime doğru çekiştirerek sarıyorum ki böreğim daha ince olsun. Bu sarma işlemini yaparken çok hafif bir şekilde çekiştirelim arkadaşlar. Çok fazla çekerseniz hamur yırtılır. Zaten çok ince bir hamur oldu. Ve bu şekilde böreğimi sarıp hazırlıyorum. Hazırlamış olduğum böreğimi tekrardan şöyle üzerine bir bastırıp oklavamdan çıkartıyorum.
Ve böreğimi bu şekilde şekillendirip fırın tepsime yerleştiriyorum. Bütün böreklerim bitene kadar bu işleme devam ediyorum. Evet arkadaşlar, siz videomu izlerken benim de sizden ufacık bir ricam olacak. Sizinle ilk defa bu videoda karşılaşıyorsak ve bunun gibi güzel tariflerim için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve yepyeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zil sesini açmayı unutmayın lütfen. Videomun yorumlar kısmına tarifimle ve kanalımla alakalı olumlu olumsuz görüş ve düşüncelerinizi bildiren yorumlarınızı bekliyor olacağım. Ayrıca beğenmiş olduğunuz videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan dostlarınızla ve arkadaşlarınızla da paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, ben sizinle sohbet ederken böreklerimi yapmaya devam ediyorum. Bu şekilde kenarlarından çekiştirerek yufkamı açmaya devam ediyorum. Hamurumuzu açarken yırtılmalar olabilir arkadaşlar. Hiç sorun değil. Böreğimizi sararak yaptığımız için yırtılan kısım iç tarafına geliyor. O yüzden problem değil arkadaşlar. Yırtılabilir. Evet, tekrardan bu şekilde göstermek istiyorum. İç harcımı her tarafına güzelce saçtım. Oklavamla bu şekilde sarıyorum. Sarmış olduğum böreğimi şekillendirip fırın tepsime yerleştiriyorum. Bu böreğimizi hemen yapıp tüketebileceğiniz gibi pişirdikten sonra ya da pişirmeden buzdolabında muhafaza edip dilediğiniz zaman çıkarıp ısıtıp ya da pişirip gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Gerçekten çok pratik, çok lezzetli, harika bir tarif oldu. Şayet tarifimi denerseniz videomun yorumlar kısmından sonuçları benimle paylaşmanızı önemli rica ediyorum. Ayrıca malzeme listesine ayrıntılı bir şekilde videomun açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Bütün böreklerimi bu şekilde yapıp hazırlayacağım. Ben böreklerimi 200 derece fırında 40 dakikada pişirdim. Her zaman söylediğim gibi fırınımızın marka ve kalitesine göre pişirme süresi uzayıp kısalabilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirmeye özen gösterelim. Ben böreğimi yaptıktan sonra tepsi mayası aldırmadım. Siz dilerseniz tepsi mayası da aldırabilirsiniz. Soğuk fırınıma gönderdim. Isınana kadar tepsi mayası aldı. Sonrasında pişme işlemine geçti. O şekilde de yapabilirsiniz. Hazırlamış olduğum böreklerimin üzerine ayırmış olduğum yumurta sarısına şöyle bir yemek kaşığı kadar yoğurt ilavesi yaptım. Güzelce çırptım ve böreklerimin her tarafına sürüyorum. Ben böreklerimi süslemek için herhangi bir şey kullanmadım. Siz dilerseniz çörek otu, susam, haşhaş da kullanabilirsiniz. Ben bugün sade yapmayı tercih ettim. Ve hazırlamış olduğum böreklerimi fırınıma pişmeye gönderiyorum.
Evet, 40 dakikanın sonunda böreklerim pişti. İlk sıcaklığı geçti. Görüntüyü görüyorsunuz. Gerçekten yumuşacık, pamuk gibi oldular. Böreğimin iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve siz böreğimin son halini izlerken ben de size veda edeyim. Bir videomun daha sonuna geldim. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.